Manchester United maçı da bu maç e, temkinli bir maç olur. Moreno'nun oynayıp oynamayacağı maç saati belli olacak. Bu maç temkinli bir maç olur. Çünkü Manchester'ın beraberlik demek Manchester'dan grupta kalmak demek. Yani Manchester bugün bu maçtan beraberliği kurtardığı anda grupta garanti yüzde yüz çıkıyor. Çünkü sekiz sekiz oluyor. Atalanta'da sekiz olsa bile fark etmiyor. Son hafta zaten Young Boys'u paramparça edecek. Etmese bile beraberliğe bile çıkıyor. O yüzden burada önce Manchester oyunu tutmaya çalışacak. Önce yavaş. Villarreal de o kadar tabii karşı Manchester var, açılmayacak. Birbirlerine tartarlar. O yüzden Villarreal Manchester United maçında iki buçuk gol altı olacağını düşünüyorum. Çünkü genelde tempoyu e, Greenwood yok, Varane yok, tandemde Pogba yok ama çok önemli değil. Ben e, Manchester oyunu tutacağını düşünüyorum. Yani önce tutacak, yavaşlatacak, beraberliğe gruptan çıkacağının garanti olduğunun farkında. Bak eğer bu maçın arkasından Manchester'ın Atalanta deplasmanı olsaydı o zaman derdim ki iş zor baba. Yani o zaman son hafta Atalanta ile oynuyorsun. Bu maçtan bir beraberlik aldım. Atalanta bugün berabere bile kaldı. Son hafta içeride Atalanta sana koydu mu gittin. Atalanta bugün kazandı mı son hafta berabere kalsa yine gittin. O yüzden derdim ki Manchester saldıracak. Ama son hafta Old Trafford'da Young Boys'la oynuyorsun. Bugün berabere kaldığın andan itibaren e, Old Trafford'da oranın bir lira sıfır iki çıkacaktır. İddiada bir sıfır beş bile görmeyebilir. Oran bile görmeyebilir. Hadi bir lira beş kuruş diyelim. bir lira beş kuruşluk oranına kazandığın andan itibaren gruptan çıkacaksın. O yüzden oyunu tutacak. Beraberlikle kaybetme arası çok büyük fark var. Yani kaybettiği andan gruptan çıkamaz. Kaybettiği an gruptan çıkmayı tabii. Çünkü son hafta Atalanta Villarreal'e bir koyduğu zaman Atalanta birinci, Villarreal ikinci. Manchester Patates nokta com. O yüzden berabere kalıp gruptan çıkacaktır. iki buçuk gol altı çok ideal. Ben üç maçı ana kupona koyacağım. Yani Villarreal Manchester United maçı iki buçuk gol altı. Barcelona Benfica maç sonu bir. Young Boys Atalanta maç sonu iki. Bu üç maç ana kupon. Şimdi ben demin kadroya baktım. Dinamo Kiev Bayern Münih maçının kadrosuna. Abi Choupo-Moting yok. Ondan sonra Gnabry yok. Kimmich yok diyor ama bir dakika buraya bakacağız. Bir dakika. Bak Kimmich yok. Musiala yok. Sule yok. Yok oğlum Upamecano yok diyor. Abi yok dediği halde kadroya bakıyorum. Pavard var. Alphonso Davies var. Lucas Hernandez var. Goretzka var. Tolisso var. Sané var. Müller var. Kingsley Coman var.
Lewandowski var ya. Bu kadar eksiği olan bir kadronun hala bu kadar üst seviye bir takım çıkarması kabul edilebilecek gibi değil. Yani Lucescu ile de çok kötü gidiyor Dinamo Kiev. Çok ortada bir maç. Yani e, ben yine de o maçta iki takımın da gol atacağını düşünüyorum. Bence var olur. E, ama bugün de, de dörtlü savunma deniyor. Öyle deneyecek gösteriliyor. Üçlü savunma hatasından döndüler. Bak işte abi hatadan dönen kazanıyor. Hemen bak döndü, dörtlü savunmaya döndü. Hemen çizginin birine Ferdi'yi koydu. Diğerine Novak'ı koydu. Hemen e, Zalai'yi kesti. Zalai'yi kesmek de ya bir şey değil mi sana? Zalai'yi kesmek büyük risk biliyor musun? Yani şu takımda kesilmeyecek tek adam Zalai diyorlardı biliyor musun? Zalai'yi kesti. Birinden vazgeçeceksin abi. Ya Tisserand'dan vazgeçeceksin. Ya Zalai ya da kimden? Kimden şu an itibariyle geçemezsin. İmkansız. Ya birinden me- mecbur feragat edeceksin baba. E ben o yüzden var olabilir diyorum. Villarreal maçı